Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar arkadaşlar.
Ford Kuga bir altı tam otomatik Trend-X araçla birlikteyiz. Gelin hep beraber incelemeye başlayalım.
El freni halen mekanik.
Evet.
Dış görünüş gayet sportif, sportifliği ve crossover'ı bir arada tutabilen güzel bir yapıyla sunulmuş. Araba gayet geniş ve kaslı bir yapısı var.
Evet, on yedi inç lastikler arabanın yerden yüksek olmasıyla beraber aracı gayet şık göstermiş. Özellikle arka üçüncü sıradaki camların geniş olmasının park ederken ve dışarıdan da bakıldığında hoş durduğunu söyleyebilirim. İç mekan diğer Ford modelleriyle benzerlik göstermekte. Özellikle direksiyon ve e, radyo kumandaları diğer Ford modelleriyle fazla bir fazlaca benzerlik göstermekte. Ancak kalite algısına bakacak olursak kullanılan yumuşak malzemelerden dolayı gayet kaliteli durduğunu söylemek istiyorum.
Evet.
Ön göğüste kullanılan yumuşak malzemeler gerçekten
Gayet tatminkar bir düzeyde.
düzeyde.
Yalnız yine alt kısımlarda sert plastik kullanmaktan kaçınmamışlar.
Özellikle direksiyona değinecek olursak direksiyon üzerindeki deri ve derinin altında tahmin ediyorum bir miktar sünger var. Gayet yumuşak ve beni beni mıncıkla diyor adeta. Direksiyon çok hoş ve tep-, tepkileri gayet net.
Araç güzel bir sürüş keyfi veriyor.
Zaten yerden yüksek olmasının avantajıyla da büyük camlarla beraber de çok akıcı ve rahat bir sürüş sağlayabiliyorsunuz. Ee, arka kısım içinde bir havalandırma ızgarası bulunmakta.
Kol dayamanın arka tarafında.
Kol dayamanın arkasında. Ayrıca bu kol dayamanın arkasında bir adet on iki voltluk priz bulunmakta. Ayrıca bagajda ve orta konsolda da yine on iki voltluk priz bulunmakta arkadaşlar.
Anahtarsız giriş yok ancak anahtarsız çalıştırma var. Aracı çalıştırmak için dediğim gibi anahtarın sadece cebinizde olması yeterli. Ancak aracı açmak için yine anahtardan kilitleme ve açma kumandalarını kullanmak zorun durumundasınız. Çalıştırmak için öncelikle power tuşuna bir kez basıyorsunuz. A B S lambası sönünce frene basıp tekrar çalıştırma tuşuna basmanız gerekiyor. Böylelikle kolaylıkla çalıştırıyorsunuz. Adana çok sıcak olduğu için klima direkt otomatikle yüksek fan hızıyla çalışıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz Adana'da bu sıcakta test yapıyoruz. Bildiğiniz gibi aracımız dört çeker. Araçtaki dört çeker özelliği akıllı dört A W D şeklinde geçiyor. Nasıl çalışıyor derseniz aracı ilk kalkış anında dört çeker birden çalışıyor. Ancak bu dört çekere ihtiyaç duymaması gerektiği anda sadece ön tekerlekleri iletmeye başlıyor ve bunu da aynı anda ortadaki bilgi ekranından görebiliyorsunuz. Aracın üst versiyonlarında A U X ve U S B girişi bulunmakta. Bizim aracımızda bu bulunmuyor. Bunu en büyük eksi olarak söyleyebiliriz. Sadece C D ve radyo kullanabiliyorsunuz. Diğer versiyonlarda kol dayamanın içerisinde A U X ve U S B girişi bulunmakta. Bizde bulunmuyor. Ancak yine çift bölgeli tam otomatik dijital klimamız bulunmakta. Orta ekran bizim aracımızda Casio saatten hallice şekilde, ancak üst modellerde orada navigasyon ekranı bulunuyor. Ancak navigasyon çok uzak olduğunu tahmin ediyorum. İç mekanda kullanılan malzeme kalitesine değindik. Arka kapıların üzerinde yine sert plastik malzemeler kullanılmış. Ancak ön kapılarda yine gayet yumuşak ve kaliteli bir malzeme var.
Yumuşak.
Ayrıca kapı içlerinde deri malzeme kullanılmış ve bu derinin altında da bayağı kalın bir sünger var. Bu sünger de gayet yumuşak ve rahat. Kolunuzu koyduğunuzda bayağı rahat ediyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar test ettiğimiz aracın kirli olmasından dolayı özür diliyorum. Aracımız, araç bir doktor arkadaşımızın aracı. Ancak bir miktar kirli. Her zaman doktor arabası temiz olmuyor demek ki.
<laughs> Ama az kullanılmış.
Ama az kullanılmış. Araç şu an yirmi dört bin yedi yüz yirmi beş kilometrede. iki üç gündür aracı iş çıkışlarında kontrol ediyoruz. Sizlere bilgi vermek amaçlı test ediyoruz. Bugün videoyu çekmeye karar verdik. Ee, edindiğimiz bilgiler sonucunda aracın motor özelliklerine geçecek olursak gayet tatminkar bir performans sunduğunu söyleyebiliriz. E, motor çekiş özellikleri bakımından gayet tatminkar dedik.
Tüketime geçecek olursak bu denli büyük bir araç, bin yedi yüz küsür kilo, geniş, on yedi inç iki yüz otuz beş elli beş lastiklere sahip bir aracın yakıt tüketiminde kabul edersiniz ki biraz yüksek olmasını bekliyoruz.
Özellikle benzinli olduğu için aracımız.
Evet, araç benzinli, turbo, bunun etkisiyle beraber yakıt tüketimi bir miktar yüksek. Dediğimiz gibi aracı iki üç gündür kullanıp test etme imkanına sahip olduk. Ve bu süre boyunca ortalama kullandığımız güzergahta on litre, on buçuk litre civarında tüketim elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Aracın sahibi arkadaşımın söylediği değerlere göre de yoğun trafikte on bir litreye kadar çıktığını, uzun yolda da yüz yirmi kilometre sabitlediğinde dokuz litre civarlarında tüketim elde ettiğini söyleyebiliriz. Aracın bu denli büyük ve ağır olduğunu düşünürsek tüketimin kabul edilebilir ölçülerde olduğunu söyleyebiliriz. Elbette ki tüketim on litre az değil ama aracın büyüklüğü ve verdiği performansı göz önüne alırsanız bir miktar kabul etmek zorunda kalıyorsunuz.
Ne kadar ekmek o kadar köfte diyebiliriz.
Aynen öyle. Sakin kullanımla daha düşük tüketimde elde edebiliyorsunuz. Ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Koltuğu kendime göre ayarladığımda diz mesafesi ve baş mesafesinin çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Özellikle baş mesafesi bakımından bir doksan bir kişiye göre olabileceğini söyleyebiliriz. Otopark nokta com'un diğer bir eleştirdiği noktalardan ise bazı araçlarda klimayı kapatmak için bir off tuşunun bulunmamasıydı. Bizim aracımızda klimayı kapatmak için bir off tuşu bulunuyor. Yine başka bir testte görüşmek üzere.
Otopark nokta com'a selamlar.
Selamlar.